Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta otomatik iskelet, yani otomatik mob spawner'ı göstereceğim. Doğru söylemek gerekirse mağarada arayamadım. Ya bunu mağara gibi düşünebilirsiniz. Tıpkısını aynısını yaparsanız sıkıntı olmadan olur. Bir de size bir açıklama yapacağım. Bundan sonra Minecraft Survivor serisi gelmeyecek. Neden diyeceksiniz. Ben Minecraft, yani Minecraft nasıl diyeyim, çok hoşlanmayan, şu çok oynadığım için şu sıra oynamak istemiyorum. Yani zevk alamıyorum diyeyim şu an oynadığım oyundan. Yani nasıl diyeyim, böyle spawner olur, yani mob spawnerları gibi, yani spawner videoları gelebilir. Ama böyle Survivor falan gelmeyecek bundan sonra. Yani doğru söylemek, ben zevk alamazsam size de güzel içerik sunamam. Bunu da açıklamak istedim. Bir de böyle bu kanala bir seri lazım. Böyle sizin de seveceğiniz, benim de seveceğim, yorumlara yazarsanız oynayabileceğim. Yani oyun olabilir. Şimdi ben hemen farma geçelim. Hadi mağarada buldunuz bu farmı. İlk baş yapmanız gereken etrafından dört kazacaksınız. bir, iki, üç, dört. Her taraf dört olacak. Üstü de en fazla iki ya da üç olsun. iki ideal benim bildiğim. iki yapsanız yeter. Hadi bunların hepsini yaptınız, tamam mı? Sonra aşağı doğru iki blok kazıyorsunuz. Spawner'ı kırmayayım da şöyle. Şöyle iki blok kazıyorsunuz. Oo. Bunlar aslında video dışı. Neyse şunu hızlıca kırayım da. iki blok kırıyorsunuz. Hop. Şöyle. Ben bunu kırayım hemen geleyim. Siz de sıkılmayın. Arkadaşlar devam ediyorum. Kırdım. Bu saatten sonra tam şöyle. Yani şu şöyle koyuyorsunuz. Tam olsun, yanlış koymayın. Gördüğünüz gibi bu buraya gelecek ve buradan iki blok kazıyorsunuz şöyle. bir, iki. Buraya video dışında yapmayacağım. Şöyle meşale zaten en son kırarız. Siz iyi görün. Hop. Buraları güzelce kırıyoruz. Şimdi buraya kırdıktan sonra şöyle yapıyorsun. Buradan iki blok kırıyorsunuz. Şuraya su koyuyorsunuz. Ondan sonra şuradan sadece bir blok. Buradan bir blok koyduğunuz zaman tam bir yerde durması lazım. Yok, durmadı. Bir dakika. Buradan da iki bloktu ya, yanlış hatırlamıyorsam. Durun bakayım. Tam aynen iki blok da buradan. Sonra buradan bir tane aşağı doğru kırıyorsunuz. bir, iki. Yani şöyle buradan aşağı kırdıktan sonra bir, iki, üç. Dördüncüye rukum koyacaksınız ama şuraya bir plaka. Ve bu plakanın aşağısına bir tane buz lazım. Bir dakika, yanlış şey koydum. Neden buz? Bazen zombiler burada gelip takılabiliyor. Buz koyduğundan kaygan oluyor ve buraya düşüyor.
Ruh kumunu almayı unutmuşum. Ruh kumunu da alayım. Hemen ruh kumu. Şöyle yapalım. Ruh kumunu buraya koyacaksınız. Ve buradan kaç blok gideceksiniz yani. Hemen göstereceğim. Şimdi şöyle yapsak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş blok yeterli. Aynen tam, yok on altı, on altı yapın. Aynen on altı olsun. Şöyle kıralım. Hemen yapalım. Bunları bilerek videoda yapıyorum ki iyi görün. Yani iyi. Hop hop hop. Tık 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 tık. Sonra şöyle yapacağız. Şöyle şöyle şöyle. Bir dakika. Hadi ama be, koyulmuyor ya. Buradan çok yani fark etmez. Bu size kalmış ne kadar gideceğiniz de. Ben ne kadar gideceğim? Suyu buradan versek üç, bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş. Ben beş gideceğim. Buraya çok fark etmiyor zaten. Dediğim gibi tam şuraya düşecekler. Aynen tam buraya değil mi? Sudan böyle geldi. Evet, tam buraya düşecekler ve buradan keseceğiz. Burayı da kapatalım hemen. Hop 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 hop. Hızlıca. Şuraları da kapatalım. Şurayı da hop. Buraya şimdi meşale atıyorum. Bunlar hepsi kırılacak dediğim gibi. Bir de yarım blok lazım ya bize. Aynen. Yarım blok. Bir, bir dakika. Yarım. Yarım. Arkada yağ yazıyorum. Cam çıkıyor. Yarım blok istiyorum. Ya bundan ver olur. Hop hop. Yarım bloğu da tam şuraya koyacaksınız. Bunu tam bir dakika şöyle. Hayır pardon. Aynen tam böyle, çünkü şuradan vurun diye. Aynen. Ve bunun üstüne de hop hop hop. Şöyle şöyle. Oldu bitti maşallah. Niye hop oldu bitti maşallah dedim anlamadım ama olsun. Çok değişik bir ses geldi. Duydunuz mu bilmiyorum, video geldi mi de. Çok kötüydü be. Farmımız bu kadar. Buraları da kırıyoruz. Pardon. Nereye bu kadar? Çok pardon. Nereye bu kadar lan? Daha suyu koymadın diyenleri duydum şu an. Tam şuraya. Hayır buraya değil. Evet oraya da.
Bu niye aşağı inmiyor? Çok güzel. Baga girdi. Yaşasın. Bunlar da aşağı doğru inmesi lazım. Bu niye aşağı inmiyor? Arkadaşlar devam ediyorum. Tek tek koydum. O zaman düzeldi. Şimdi nasıl olduğunu ben bir anlatayım. Buradan düşecekler. Buraya böyle. Şuraya da bir tane plaka koyun. Plaka mı lan? Ne plakası ya? Mişe levha koyun. Ve olmuş olması lazım. Aynen. Ve böyle yukarı çıkacaklar. Şuraya da kır. Bundan sonra tam şuraya bak. Buraya hmm, ne bunun ismi? Tuzak kapısı yerleştiriyoruz. Neden hemen anlayacaksınız. Buraya bunu koyduğum an bakın böyle ve buradan biraz yavaşlıyorlar ama hop, gördüğünüz gibi tak. Buradan gelip hemen şöyle düşecekler. Bir dakika. Burada kalmazlar. Ben denedim. Kalmıyorlar. Böyle geldikleri an bak hop diye düşüyorlar. Bunu neden böyle yaptım? Çünkü burada yani zombiler şu, normalde bu şöyle yapılır. Böyle değil de böyle yapılır normalde. Burada beklerler zombiler. Ben bunun çözümünü buldum. Buraya kırıyorsunuz. Direktmen düşüyor. Biraz yavaş oluyor. Ama öbürsü kadar yavaş olmuyor. Hatta çalışıyorum diye deneyelim hemen. Hop aşağıya şu meşaleyi kır. Sonra bunu da kır. Normalde biz şöyle yapıyoruz. Mağarada olsaydı şuraya ben kırıyordum. Buraya camları yerleştiriyordum. Yani biliyorsunuzdur onu zaten. Ben sadece nasıl yapılır onu gösterdim. Hatta deneyelim. Biz de gidelim. Hop kıracağım tabanı hop. Bakayım çalışıyor. Şu an hiçbir şey göremediğinizin farkındayım. Bir dakika. Lan. Abi bir dakika. Abi gider misiniz? Şimdi, şimdi orada burada kalmamanız lazım. Bir dakika, çalışıyor onu merak ettim. Çalışıyor mu gerçekten ben, aynen gördüğünüz gibi çalışıyor. Evet aga bir izin verin de çıkayım ya. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Buradan tabi huni koyarsınız. Bir dakika. Hop hop. Bir tane kılıç alabilirsem.
Gördüğünüz gibi tak tak. Buraya huni koyarsınız. Ama bunu da A F K kalmanız lazım. Bunu biliyorsunuz zaten. Ee, bu kadar farm. Çok kolay zaten. Yani siz de yapabilirsiniz. O onlar gelecek, buradan düşecek. Çalışıyor aynen, denedik. Of. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.